Yeterli Kezban.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Heh. Geldiniz oğlum, geçin. Çorbalarını koy çocukların.
Ben almayacağım Kezban abla. Sağ ol, çorba içmeyeceğim.
Sinanlar gelmeyecekler mi?
Hemen bakayım hanımım.
Kezban abla hiç zahmet etme, abimler gelmeyecek.
Hı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sinan abi de sana mı tavır yapıyor, bana mı tavır yapıyor anlamadım.
Ferit, tuzu uzatabilir misin?
Şimdi benim iki tane mi kayınvalidem var? Şaka yaptım canım. Ortamı yumuşatayım dedim. Yani zaten Azade Hanımcığım Adnan amcadan çoktan boşanmıştı.
Hande yeter.
İnsanların birbirlerinin bir şey olması için resmi bir belgeye ihtiyaçları yok Hande. Hissetmeleri yeterli. Bu masadaki hiç kimse senin bir şeyin değil. Bak yüzlerine. Dikkatli bak. Hepsi şu an sana tahammül ediyorlar. Kullanmıyorsan alıyorum.
Lavabodayım. Lavabo. Burası daha güzelmiş. Sonunda.
Kendimi çok gergin hissediyorum.
Hayatım gerilme bu kadar. Bak şimdi ben sana kocaman sarılırım. Mis gibi bir uyku çekeriz. Her şey geçer gider.
Her yerim ağrıyor artık gerginlikten.
Sen bir şey yemedin, doyabildin mi?
Doydum hayatım, doydum. Bir çorba içtim işte, yeter.
Gördüm ama çorba yetmez ki. Yapayım mı sana bir şeyler?
Ben bir tek sana doyamıyorum.
<laughs> Laflara bak. Dün gece çok üşümüştüm. Ben bir şey alıp geliyorum.
Tamam hayatım. <coughs> Ne bu çantaya böyle? Test mi yaptın sen?
Nerede buldun onu?
Yerde. Gerçi tek çizgi ama var mı bir ihtimal? Babam oluyorum.
Vardı öyle bir ihtimal. Ama artık yok. Hamile değilim. Üzüldün mü?
Yani üzüldüm demeyelim de öyle görünce bir an heyecanlandım.
Üzüldün. Bebeğimizin olmasını istiyor musun?
İstemez olur muyum hayatım? Tabii ki istiyorum. Çok istiyorum. Ama benim istemem değil, senin istemen önemli. Ben hazır değilim dersen hazır olana kadar beklerim. Ya da hiç çocuk istemiyorum da diyebilirsin. O zaman da yapmayız, ne olacak? Ona da eyvallah. Biz mutlu olalım yeter.
İstiyorum.
Ben istiyorum diye mi yoksa sen de mi istiyorsun gerçekten?
Ben istiyorum. İkimiz de istiyoruz diye. Artık kötü şeyler yaşanmayacak. Biliyorum.
Yaşanmayacak.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Çocuğumuz olsun istiyorum.
İstiyor musun? E gel o zaman.
Nereye?
E çocuğumuz olsun işte. Gel gel.
Ferit. Kalp Yarası ATV'de.